Evet sevgili altıncı sınıflarım, yeni eğitim öğretim yılından herkese merhaba. Muhteşem derslerin olduğu Math House Akademi'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Bakalım altıncı sınıfın ilk konusu arkadaşlar bir sayının doğal sayı çarpanları ve katları arkadaşlar. Şimdi doğal sayılara biz ne olarak isimlendiriyorduk arkadaşlar? N olarak isimlendiriyorduk. Doğal sayılar neyden başlıyordu? sıfır, bir, iki, üç, sonsuza kadar giden sayılara ne diyoruz arkadaşlar? Doğal sayılar diyoruz biz bunlara. Şimdi bir sayı nasıl oluşuyor? İlk önce bunu anlamamız gerekiyor. Mesela bir soru soralım hemen. Mesela kime bir soru soralım bir bakalım. Ee, bir, eğer kameralarınızı açan arkadaşlara ben söz veriyorum arkadaşlar. Çünkü iletişim kolay oluyor mesela. Hemen Esila'ya söz verelim. Esila, duyuyor musun beni?
Evet hocam, duyuyorum.
Bana rakamları sayabilir misin Esila, rakamları?
Ee, rakamları mı hocam?
Evet. Rakam neydi rakam Esila? Biliyor musun?
Ee, rakam birden başlayıp
Sıfırdan başlayıp evet
sıfırdan başlayıp dokuza kadar giden.
sekiz, dokuza kadar gidiyor. Biz buna ne diyorduk? Rakam diyorduk. Mesela Esila işte iki yüz yetmiş üç, buna ne diyorduk biz? Sayı. Öyle değil mi?
Sayı diyoruz hocam, evet.
Peki sana güzel bir soru prensesim. Sayılar nelerden oluşuyor?
Ee, hocam sayılar
Evet, iki yüz yetmiş üç sayısı nelerden oluşuyor? ikiden, yediden ve üçten oluşuyor.
iki, yediden ve üçten.
Evet, o zaman biz ne diyeceğiz o zaman? Sayılar rakamlardan oluşuyor. Öyle değil mi?
Evet hocam.
Çok güzel. Teşekkür ediyorum. Şimdi bakalım mesela arkadaşlar, bir arkadaşımız daha söz istiyor. Halil'e bir söz hakkı verelim. Halil, duyuyor musun beni?
Duyuyorum hocam.
Ee, Halil'cim el kaldırdın, dinliyorum seni. Gel kızım gel.
Hocam ben soru için kaldırmıştım elimi.
Evet, daha sorulara geçmedik. Şimdi konu anlatıyoruz. Hoş geldin.
Tamam hocam.
Evet, benim kızım geldi arkadaşlar. Sizi kızımla da tanıştırayım. Kendisi sekizinci sınıf bir L G S öğrencisi. Ee, arkadaşlarımız da altıncı sınıf Zeynep'ciğim.
Kolay gelsin.
<laughs> Teşekkür ederim. Hoş geldin kızım. Şimdi canlarım benim. Burada e, Halil'cim daha sorulara geçmedik. Ona geçeceğiz. Biraz anlatacağım kısımlar var. Şimdi mesela on iki sayısını ele alalım arkadaşlar. Şimdi on iki sayısı bir ve iki yan yana geliyor, oluşuyor ama o şekilde oluşmuyor aslında baktığın zaman. on iki sayısını, on iki sayısını arkadaşlar iki tane sayının çarpımından bulabiliyoruz biz. Mesela bu sayılar nelerdir? Mesela bir soralım. Ee, kime soralım? Emin Nuri'ye soralım. Bir dakika. Bir istek gönderelim. Emin Nuri, duyuyor musun beni?
Ben duyuyorum.
on iki sayısı hangi iki sayının çarpımından oluşur?
Hmm, Hocam e, bu kolay bir soru. altı.
altı da altı ile neyi çarparsan on ikiyi buluyorsun?
iki hocam.
altı ile ikiyi çarparsam ne yapıyorum? on ikiyi buluyorum. Başka Emin Nuri?
A- altı ile iki çarparsak on iki de hocam.
Tamam, başka? Başka iki sayının çarpımı da on ikiyi veriyor.
Ve var hocam. E, bir de dört dört ile üçü çarptığımızda on iki eder.
Var. Başka?
E, başka e, başka pek yok hocam.
Düşün. Var.
E, evet hocam. bir ve on iki.
bir ve on iki diyoruz.
on iki.
Evet. Şimdi buna biz ne diyoruz o zaman? Bu sayılara biz ne diyoruz?
on ikinin çarpanları.
on ikinin çarpanları, doğal sayı çarpanları değil mi? Bir sayının, bir sayının doğal sayı çarpanları ve katları.
Evet hocam doğru.
Şimdi şu an biz çarpanlarına bakıyoruz. bir ve on iki. İşte bu nedir arkadaşlar? on iki sayısı aynı zamanda şu demektir arkadaşlar. on iki sayısı bire bölünebilir, ikiye bölünebilir, üçe bölünebilir, dörde bölünebilir, altıya bölünebilir ve on ikiye bölünebilir.
Bir.
Tamam mı? Şimdi burada artık bir soru geliyor şimdi bize.
Evet hocam.
Tamam, bu doğal sayı çarpanlarını öğrendik arkadaşlar ama bunun bir de kolay yolu var bu arada. Mesela şimdi otuz altının çarpanlarını bulacağız ya mesela arkadaşlar. Şimdi hep düşünüyoruz, arada kaçırdıklarımız olabilir değil mi? Arada bir sayı kaçırmak istemiyoruz işte. Arada bir sayı kaçırmak istemiyorsak şöyle yapacağız. otuz altının bir diyeceğiz. bir ile otuz altı bakın çarptığım zaman otuz altıyı bulabiliyorum. bir otuz altıdan başlayacaksınız yani. Sonra iki, on sekiz, bakın yükseltiyorum. üç, üçe de bölünebiliyor çünkü. Hani ben bunu düşünüyorum üçe bölünebiliyor mu diye. Arkadaşlar on iki oluyor. dört, dokuz oluyor. altıya altı oluyor. Ve burada bitiyor. Bak beşi yazmadım, fark ettiniz mi? Çünkü ben beşte bir sayı efendim
Çünkü onda olmaz hocam. E, hocam çünkü beş e, tek sayı fakat otuz altı çift bir sayı olduğu için im- imkansız yani.
niye? üç de tek bir sayı.
Ama hocam şimdi e, yani tam da demek istediğimi, demek istediğimi a- anlatamadım ama
Hı. otuz altı, otuz altı beşe bölüne, bölünemiyor.
e, bölünemiyor işte onu, onu diyecektim de öyle.
Evet. Evet, ondan dolayı. Öyle değil mi? Teşekkür ederim Emin Nuri'cim. Evet arkadaşlar, Çok önemli bir konuğumuz var. Hülya Hanım hoş geldiniz.
Merhaba hocam.
Merhabalar. Nasılsınız Hülya Hanım?
İyiyim hocam. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Nasıl geçti bu haftanız?
İyi geçti hocam.
Okulu özlemiş miyiz?
Özlemişim hocam.
Oo, çok güzel. Peki en mesela teneffüs arasında sen tost mu seviyorsun, simit mi seviyorsun ya da ne yapıyorsun?
Ya hocam ben daha çok e, şey sandviç seviyorum. Sandviç yiyorum.
Yani Oo, peki afiyet olsun efendim. O zaman hemen sizinle birinci soruyu bir çözelim.
Teşekkür ederim.
Aşağıdaki sayılardan hangisi yetmiş sayısının çarpanlarından biri değildir diyor. Yani aslında yetmiş sayısının çarpanı demek aynı zamanda arkadaşlar böleni de demek. Öyle değil mi? Bölünebiliyor Hülya Hanım. Değil mi?
Evet hocam.
Şimdi aşağıdakilerden hangisi, o zaman soruyu şöyle de değiştirebiliriz. Aşağıdakilerden hangisi yetmişe
Bölünebilir.
bölün, yani no, soru değildir dediği için aşağıdakilerden hangisi sayısına bölünemez şeklinde de düşünebiliriz.
Bölünemez.
Bak burada çok önemli bir not aldık o zaman arkadaşlar.
Evet hocam.
Evet, sizce Hülya Hanım cevap?
Hocam iki ile otuz beş bölünebilir.
Hı hı.
on ile yedi de bölünebilir. Yani cevabımız D. Çünkü kırk ile e, kırk ile bölünmez.
Bölünemez. Mesela bir kere var kırk çıktı otuz. otuzun içinde kırk var mı? Yok. Öyle değil mi Hülya?
Evet hocam.
Evet. Teşekkür ediyorum Hülya'cığım. Arkadaşlar hemen şimdi çarpanlar ve katlar konusunda bakın rakamları öğrendik. Konu çok basit, tamam mı? Böyle abartılacak bir şey yok konuda. Rakamları öğrendik. Sayı nedir arkadaşlar? Rakamlardan oluşuyor mu sayılar? Ha, demek ki bir sayıyı iki tane sayı çarparak bulabiliyorum ben. Bulabiliyorum. Ama bazı sayılar var. Onlar öyle değil. Mesela on iki sayısını bulabiliyorum ama bazı sayılar var arkadaşlar. Biz bunlara ne diyoruz? Bunlar çok karizmatik sayılar. Tamam mı? Çok karizmatik sayılar arkadaşlar. Onlara biz ne diyoruz? Şimdi onu az sonra ben bahsedeceğim. Şimdi hemen bahsetmeyeceğim ama ben hat-, normalde matematik dilinde böyle bir şey yok ama ben onlara şey diyorum arkadaşlar. Asil sayılar. Asil sayılar. Tamam mı? Evet. Asil sayılarla alakalı bilgisi olan var mı? Az sonra sorarım ben zaten arkadaşlar. Bir arkadaşımız var. iPhone yazıyor ama ismini değiştirmemiş. Artık isimlerinizi değiştirmeyi öğrenin bakın, beni yormayın. <laughs> Yakışıklı merhaba.
Merhaba öğretmenim.
İsminizi lütfeder misiniz?
Yağız hocam.
O Yağız, ne kadar güzel bir ismin var.
Teşekkür ederim hocam.
Evet Yağız. Asil sayılar yani asal sayılarla alakalı bilgin var mı?
Hocam ya şimdi ben de onu soracaktım. Ben onu hiç bilmiyorum yani. Bu yüzden
Tamam.
Onu sormak istedim.
O zaman be- beraber beraber öğreneceğiz o zaman.
Bu yüzden sordum.
Tamam mı? Asal sayılardan bahsedelim o zaman. Kapatma sesini. Asal sayılar şöyle arkadaşlar. Bir ve kendisinden başka hiçbir sayıya bölünemeyen sayılara ne diyoruz? Asal sayılar diyoruz. Bunlar arkadaşlar bu kadar asil işte. Anladınız mı? Bu kadar biraz yani düşünebiliyor musun? Sadece bir ve kendisinden başka hiçbir sayıya bölünemiyor. Çok karizmatik değil mi arkadaşlar? Yani düşünsene sayıların birbiriyle konuştuğunu. Hey on iki merhaba. Mesela bu sayımız da on yedi olsun. Mesela on yedi asil bir sayı mesela arkadaşlar. İşte e, merhaba asil sayı falan. Düşünebiliyor musun? Bakın mesela bunlar nereden başlıyor? ikiden başlıyor. Ondan sonra üç, beş, yedi arkadaşlar on bir, on üç, on yedi ve on dokuz diye ne yapıyor? Gidiyor. Bunlara şimdi uzun uzun değineceğiz biz. Arkadaşlar bir ve kendisinden başka hiçbir sayıya bölünemeyen sayılara ne diyoruz biz? Asil sayılar diyoruz. Bakın bu asil sayılardaki en farklı, yani bu asil sayılar içerisinde en farklı olanı da ikidir arkadaşlar. Tamam mı? Neden mesela ikidir arkadaşlar? Çünkü sadece çift olarak sayı olarak, çift sayı olarak iki var. Geri kalan sonsuza kadar gider bu sayılar arkadaşlar. Sonsuza kadar gider. Geriye kalan tüm sayılar arkadaşlar nedir? Tek sayıdır. Evet, tek sayıdır. Öyle değil mi? bir, üç, beş, yedi bunlar tek sayı. Bakın asil sayılar nereden başlıyor? ikiden başlıyor. bir asil sayı mı? Hayır. sıfır asil sayı mı? Hayır. Asil sayılar nereden başlıyor? ikiden başlıyor. üç, beş, yedi, on bir, on üç diye gidiyor. Mesela eksi, eksi beş. Mesela beş asil bir sayı. Eksi beş? Hayır. Anladınız mı? Eksili sayılar asil sayı değil. sıfır asil sayı değil. bir asil sayı değil. Asil sayı olanlar iki ve ikiden sonraki sayılar. Bunlara biz ne diyoruz arkadaşlar? Asal sayılar diyoruz. Bunlardan güzel bir şekilde bahsettiğimizi düşünüyorum. O zaman hadi arkadaşlar size bir anket oluşturalım. Birinci soruyu çözmüştük. İkinci sorumuzda arkadaşlar bakalım bir anket göndereyim. Bu anketi kimler cevaplayabilecek? Hemen Kaan çok heyecanlandı. Evet Kaan'cığım nasılsın?
İyiyim hocam, siz?
Soruyu cevapladın mı?
Yok hocam, cevaplıyorum.
Hadi bakalım.
Hocam bir birinci soruyu okuyacağım.
Aşağıdakilerden hangisi otuz altının katı değildir? Sorumuz bu.
Yok hocam, burada birinci sorunun şeyini diyordu o yüzden.
O, onu boş versen, o anketi gönderdim ben. Sorumuz bu.
Hangisi otuz altının katı değildir? Şimdi katı demek ne demektir mesela? beş ve katları beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş mesela gibi.
Hocam bence B olması gerekiyor.
Evet. Bravo. yetmiş iki, iki katı. otuz altı çarpı iki, yüz sekiz.
Hocam üç katı
otuz altı çarpı üç. Evet. otuz altı çarpı dört.
o dört katı.
Teşekkür ediyorum Kaan Bey. Evet arkadaşlar, hemen geldik üçüncü sorumuza. Yeniden anketimizi oluşturacağız. elli kişi oy kullandı. otuz dokuz kişi B dedi. dört kişi A dedi. üç kişi C dedi. bir kişi D dedi. Ve üç kişi de E dedi arkadaşlar. Hadi bakalım. Yine anketimiz üçüncü sorumuz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi doksan sayısının çarpanlarından biri değildir diyor bize arkadaşlar. doksan sayısının çarpanlarından biri değildir. Şimdi bu soruyu biz nasıl değiştiriyorduk? Mesela Gül'e soralım. Gül, duyuyor musun beni?
Hocam öncelikle adım Kaan da sohbeti kapatır mısınız? Bu- Herkes yazı yazıyor. Dikkatim dağılıyor.
Sohbet şu an kapalı. Bende kapalı, açıkmış. Ben bana düştü.
Hocam açık insanlar sürekli bir şey yazıyor. Sürekli bakın açık insanlar bir şey yazıyor.
Hemen.
Dikkatim dağılıyor. Kapatır mısınız?
Tabii ki. De o bana düşmedi işte sohbetler. Benim ekranıma düşmediği için ben göremedim. Teşekkür ederim Kaan'cığım. Evet Kaan, üçüncü soruyla alakalı sana bir soru soracağım ben. Hazır mısın? Kaan nereye gittin? <laughs> Kaan gitti. Peki kime söz verelim? Emir'e söz verelim. Emir, duyuyor musun beni?
Evet hocam, duyuyorum sizi.
Aşağıdakilerden hangisi doksan sayısının çarpanlarından biri değildir diyor ya. Biz bu soruyu mesela şu çarpanlarının yerine ne yazabiliriz? Birinci soruda Hülya ile beraber cevaplamıştık.
Hocam çarpanlara doksanın çarpanları mesela iki
Aynı zamanda çarpan yerine hangi kelimeyi kullanabilirim ben?
bölen,
Hah, işte bunu istiyordum. Aferin sana. Evet, iki bölebilir. Tamam.
üç de bölebilir hocam.
Tamam.
dokuz da bölebilir.
Ama dörde tam olarak bölünmüyor değil mi?
Cevap.
Tam olarak bölünmüyor. Normalde bölünür yani. Ama tam olarak bölünemiyor arkadaşlar. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Burada elli yedi kişi oy kullandı. Sevgili öğrencilerim, otuz yedi kişi C şıkkı dedi arkadaşlar. Evet, hemen geçiyoruz dördüncü soruya. elli sayısının doğal sayı çarpanlarının toplamı nedir diyor bize arkadaşlar. Yine bunun anketini gönderiyorum. Hemen bir dakika bir süremiz var.
Bir dakika süremiz var arkadaşlar. Sevgili Badeciğim, dersimizin bitmesine on dakikamız var. Çok enteresan. Bu soruya gelen cevaplar çok enteresan. Yani o mesela önceki sorular gibi mesela bir şık çok daha öne çıkmıyor mesela bunda. Sanki dördüncü soruda biraz zorlandınız gibi geldi. Ankete bakınca öyle gözüküyor arkadaşlar. Tam Deniz'e söz verecektim. Yakalayamadım ya. Deniz, duyuyor musun beni?
Hocam duyuyorum da ben yan, yanlış soruyu yaptım. Üçüncü sorunun cevabını yazdım yanlışlıkla.
Ha. He, tamam olsun. O zaman dördü çözelim beraber. elli sayısının doğal sayı çarpanları nasıl buluyorduk? elliyi yazıyorduk değil mi Deniz?
Hı hı.
Sonra bir elli diyorduk. Sonra artırarak devam ediyorduk. iki yirmi beş, üçe bölünmez, dörde bölünmez. Düşünüyorsun bundan sonra. Sırasıyla gidiyorsun. beşe bölünebilir. Bak burada mesela şeye dikkat ediyor musun bak Deniz?
Beşe bölünür.
Bak çok sırlı bir olay gerçekleşiyor.
Hı hı.
bir ile ellinin arasında çok fazla sayı var. iki ile yirmi beşin arasında daha az sayı var. Gitgide sayılar birbirine yaklaşıyor. Fark ettin mi Deniz?
Evet hocam.
Evet. Mesela beş ile ondan başka bir sayı var mı? Yok. Mesela altı, yedi bölünmüyor.
Yok.
sekiz bölünmüyor. dokuz aynı şekilde mesela.
Hı hı.
Bu doğal sayı çarpanlarının toplamı. Yani sana neyin toplamını soruyor? bir artı elli, iki artı yirmi beş, beş artı on. Hani sıralı olarak da yapabilirsin. Şöyle de toplayabilirsin. Burası altı, yetmiş beş, seksen beş. Şurayı silelim. Bunu da topladığımızda ne gelecektir baktığımızda? Ee, elli sayısının doğal sayı çarpanlarının toplamı nedir diyor bize. Şurası yetmiş beş, seksen beş yapıyor. Şurayı yanlış toplamışım. üç, sekiz yapacak burası. O zaman da ne oluyor? doksan üç bizim cevabımız oluyor Deniz.
Evet.
Tamamdır. Teşekkür ederim. Arkadaşlar anket sonuçlarımızı da şöyle söyleyeyim. Ee, on kişi A dedi. yedi kişi B dedi. yirmi altı kişi C. sekiz kişi D dedi. Biraz farklı bir anket olmuş oldu açıkçası. Şimdi burada mesela aşağıda verilen sayılardan hangisinin çarpanları yanlış verilmiştir diyor bize. Bu da bakın çok kolay bir soru sizin için. bir, on iki, bakın çarpıyorum. iki, altı, dört ve üç. Bakın.
on altıya bakıyoruz. bir, on altı, iki, sekiz, dört kere dört de on altı olmuş oluyor. Yine bir, on, iki, beş, kırk sekize gelelim. bir ile otuz ikiyi çarptığım zaman kırk sekiz yapıyor mu? Yapmıyor. bir ile otuz ikiyi çarparsam ne yapacaktır arkadaşlar? otuz iki yapacaktır diyoruz arkadaşlar. Evet, Hülya demiş ki hocam dördüncü soru dün matematik dersinde çıktı. Aa, çok sevindim mesela. Güzel arkadaşlar. Şimdi geldik altıncı sorumuza arkadaşlar. Alt kat. Şimdi kat demek ne demek arkadaşlar? Böyle katlaya katlaya gidiyor diyoruz ya mesela. Şimdi dört, hemen altıncı soruyla alakalı bir anket göndereyim. Bir dakika süremiz var sevgili öğrencilerim. Tamam mı? Sorumuzu biraz yukarı alırsam daha ideal olacak. Şimdi sonuçlar baktığımız zaman az geldi. otuz dört kişi oy kullanmış sadece. on beş kişi D demiş, altı kişi C demiş, altı kişi B, iki kişi A. Şimdi burada arkadaşlar on dokuz sayısının katları otuz sekiz iki katı. Yani on dokuz ile ikiyi çarparsam bunu elde ederim ben. on dokuz ile dördü çarparsam yetmiş altıyı elde ederim ben. Öyle değil mi arkadaşlar? on dokuz ile beşi çarparsam doksan beşi elde ederim ama yüz kırk dördü elde edemem arkadaşlar. otuz altı sayısının doğal sayı böleni kaç tanedir diyor. Biz bunu az önce yaptık zaten. bir, otuz altı, iki, on sekiz, üç, on iki, dört, dokuz, altı şeklinde. altı kere altı ya arkadaşlar. Ama altıyı bir kere sayacaksın tabii ki de. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz tane nedir arkadaşlar? Bizim bölenimiz var diyoruz. sekize geldik. sekize baktığımızda altmış sayısının kaç tane çarpanı vardır diyor bize arkadaşlar. altmış sayısının. Şimdi altmış sayısına bakalım arkadaşlar. bir öyle değil mi? altmış, iki, otuz, üç, yirmi, dört, on beş, beş, on iki, altı ve on. sekiz falan yok arkadaşlar baktığımız zaman. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. on iki tane neyimiz var arkadaşlar? Bölenimiz var. on iki tane çarpanımız var diyoruz arkadaşlar. Ve şimdi bunları biraz çözeyim de size farklı sorular çözdüreceğim. Evet, dokuzuncu soru sizin sorunuz. dokuzuncu soru. Şimdi bir de sizinle beraber bir selfie de yapalım arkadaşlar. Şöyle. Bunu da paylaşayım ben de. <laughs> Böyle güzel oluyor. Evet, mesajlar da geliyor. Mesajlara da bakalım Melis. Bazen yoğunluktan gelmeyebiliyor Melis'ciğim. Nisa'cığım, Nisa'cığım şöyle demiş. Öğretmenim buradaki, burada çözdüğümüz çoğu soruyu okulda öğretmenimiz ile çözdük. Şöyle arkadaşlar, okuldaki öğretmenlerimizi kesinlikle çok iyi dinliyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Bunun yanında mesela şimdi bizim bu ilk dersimiz olduğu için sizi çok hemen hemen zorlamadım daha. Haftaya ne olduğunu daha iyi göreceksiniz. Anladınız mı? Yani haft-, haftaya biraz daha farklı bir Salih Teacher göreceksiniz. En büyük çarpanı kırk sekiz olan bir sayının kaç tane bir basamaklı çarpanı vardır diyor bize arkadaşlar. Şimdi anketimizin sonuçlarına bakalım. Bu da mesela çok enteresan bir anket. on iki kişi A demiş, on bir kişi B demiş, dokuz kişi C demiş arkadaşlar. Yani <laughs> birbirine çok yakın. En büyük çarpanı kırk sekiz olan bir sayının diyor ya mesela. Bu bir sayı hangi sayı olabilir? En büyük çarpanı kırk sekiz olan sayı ne olabilir mesela? Bir bakalım Cemre'ye soralım. Ay Cemre nereye gittin kız? Cemre Buğlem yazıyor ya. Tamam tamam kızma sana sor-
Evet hocam.
Tamam sana sormam Cemre ya. Beraber çözeriz. Sen üzme kendini ya. Ben öylesine e, sesini duymak için soruyorum ben zaten. Nasılsın? Günaydın.
Konuş.
<laughs> Ha, tamam ya işte bu kadar günaydın dedin ya tamam.
Günaydın.
Şimdi ben çözeyim sen dinle. Sesini kapatma ama. Beraber mesela çözelim. Tamam mı? Ee, ismin nedir? Cemre mi ismin? Peki tamam.
Evet.
Evet tamam. Şimdi en büyük çarpanı kırk sekiz diyor ya mesela. Bu sayı baktığımız zaman zaten kırk sekiz kendisi olmuş oluyor. En büyük çarpanı.
En büyük çarpanı mesela yetmiş sayısının en büyük çarpanı nedir Cemre? yetmişin kendisidir.
Yani
Aferin benim prensesime. Kaç tane bir basamaklı çarpanı vardır? Şimdi kırk sekize bakalım. bir ile kırk sekiz, iki ile yirmi dört, üç ile on altı, dört ile on iki, altı ile sekiz, öyle değil mi? Hmm, başka da yok. Gördüğümüz üzere. Ne diyor? Bir basamaklı olacakmış. Bakın buna bir, iki, üç, dört, altı. İşte üç, beş tanesi nedir? Bunun bir basamaklı. Ay bir de sekiz var bak kız, gördün mü Cemre? sekizi unuttuk sağda yazdık diye. Bak bir de bu var. O zaman ne olur? altı tane çarpanı varmış bir basamaklı. Oldu mu Cemre'cim?
teşekkürler.
Ben teşekkür ederim tatlım benim. Evet arkadaşlar, şimdi çarpanlar ve katlarda bu kısımları hallettik. Biraz ödev vereceğiz. Şu çözmediğim sorular size ödev. Tamam mı arkadaşlar? Sonra ödevimiz nereye kadar geliyor? Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Ödevimiz çok güzel. altıncı sınıfları gerçekten iyi yoracağız ya. Çok iyi. Arkadaşlar sayfa yirmiye kadar ödeviniz var. Tamam mı? Ödevlerimi istiyorum ama ödevlerimi isterken de şunu yapmıyorum. İşte ödevi çözün. Yapamadığımız sorular ne olacak değil mi? Salih Hoca bunu düşünüyor. Merak etmeyin siz. Yapamadığınız her soruyu nereye atacaksınız arkadaşlar? Mesela Eslem'e soralım. Eslem Yıldırım'a. Eslem, duyuyor musun beni? Sesim geliyor mu Eslem? Eslem. Eslem duyamadı beni. Ben istek gönderiyorum sana aslında.
Ha, açıldı.
Hah. Evet, yapamadığımız soruları nereye gönderiyoruz Eslem?
Ee, size gönderiyoruz.
Evet, altıncı sınıf soru grubumuz var. Tamam mı? Arkadaşlar, şimdi bursluluk sınavı olacak, yazılılarınız olacak. Yapamadığımız soruları altıncı sınıf soru grubuna gönderiyorsunuz. O grubun amacı sizin yapamadığınız soruları, işin içinden çıkamadığınız noktaları halletmek. Yoksa grubun bir amacı yok başka. Tamam mı tatlım? Oraya gönderiyoruz.
Tamam.
Evet, şimdi artık kaydımızı durdurabiliriz. Hemen bir, bir konuya daha değineceğim arkadaşlar.